Sevgili izleyenler, konuğumuz Zafer Partisi Tekirdağ İl Başkanı Fatih Altıntaş. Hoş geldiniz Fatih Bey.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Sizler nasılsınız?
Ee, biz de iyiyiz. Evet, adettendir iyiyiz demek. Ee, biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Bu kadar yoğun gündemin altında gerçekten bir şeyi düşünürken, üzülürken başka bir şey ortaya çıkıyor. Diğerini düşünmeye fırsat bile kalmıyor. Ee, Tekirdağ sahip olduğu seksen sekiz yabancı sermayeli sanayi kuruşu, kuruluşuyla seksen bir il arasında beşinci sırada. Gerçekten sanayinin yoğun olduğu bir bölge. Onun için o nedenle sanayiyle başlamak istiyorum Fatih Bey. Sizin gözlemlerinizi almak istiyorum. Ee, bir, e, ekonomik krizden oradaki sanayi etkilendi mi? Önce bir ekonomi açısından ele alalım. Bir de sanayinin getirdiği çevre kirliliği açısından ele alalım.
Ee, tabii ki, tabii ki ekonomik krizin getirdiği e, sorunlardan Türkiye'nin her iş dalında etkilenme mümkündür. E, daha çok e, ben işçiler gözünden bakıyorum bu olaya.
Hı hı.
E, daha çok işçi kesimi bu bölgede daha yoğun bir şekilde var. Özellikle Tekirdağ'ın Çorlu, Çerkezköy, Kapaklı, Ergene hattında çok fazla e, fabrika olduğu için buralarda nüfus yoğunluğu çok fazla. E, buralarda e, fabrikalar çok olduğu için bir fabrikada çıkan işçi on beş gün sonra, bir hafta sonra başka bir fabrikaya geçiyor. Ama bu e, sirkülasyon oluyor ama kalitesizliği arttırıyor.
Hmm.
E, doğal olarak e, çevre kirliliği ile ilgili de Ergene. Ergene Deresi yıllardır Tekirdağ'ın gündeminde olan bir şey. Kokusuyla, e, pisliğiyle, görüntüsüyle problem olan ve yıllardır da çözüme kavuşturulamamış bir sorun Tekirdağ halkı için. E, ke-, keza Çerkezköy Kapaklı da öyle. Mesela e, sekizden sonra Çerkezköy Kapaklı'da bir hava kirliliği var. Fabrikaların e, havaya bıraktığı e, zararlı, kötü kokular, gazlar var. Bununla ilgili buradaki halk bu şekilde yaşamaya devam ediyor. Çok da gündeme getirilmiyor. Biz seçim döneminde özellikle Ergene Deresi ile Çerkezköy'deki hava kirliliğini çok gündeme getirdik teşkilat olarak.
Peki sizin e, partinizin bu konuda geliştirdiği bir çözüm önerisi var mı çevre kirliliğine karşı savaşta?
E, çevre kirliliğine karşı savaşta zaten genel olarak ben de kendi mesleğim olarak inşaat yüksek mühendisiyim.
Hı hı.
E, partime de sunduğum raporlar da var. E, biz e, fabrikaların denetlenmesini, yani şöyle denetleme oluyor. Fabrika şikayet ediliyor burada.
Hı hı.
Denetleme gidecekken, denetleme giderken kapatıyor onu. Normal haline döndürülüyor. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Bunun gerçekçi bir şekilde denetim yapılması gerekiyor. Filtreler, özellikle e, ağır sanayide, tekstilde filtrelerin e, hava, havayı kirleten, önleyen e, materyallerin devamlı olarak kullanılması gerekiyor ve bunun denetimi sürekli ve gerçek yapılması gerekiyor.
E yine bu bürokrasideki e, kişilerin e, buraya e, kontrollerini daha dikkatli yapmaya dönüyor.
Hı. Peki sanayinin e, Türkiye'nin genelinde olan işsizlik, özellikle genç işsizlik problemini azalttığını düşünüyor musunuz Tekirdağ'da?
Evet, e, genç işsizlik problemini azaltıyor. Çünkü e, burada e, düz, e, ara eleman olmayıp e, çalışmaya ihtiyaç sahibi olan çok fazla fabrika işçisi var. Her gün ben şahsen radyoda ilan duyuyorum, asıl e, asılı ilanlara duyuyorum. Normal, hiçbir tecrübesi olmayan insanlarımıza iş kapısı açıyor. Lakin asgari ücretle açıyor. Yani bir yönden iyi, bir yönden kötü.
Hı.
Aslında büyük bir yönden kötü. Alım gücümüz düştüğü için asgari ücretle bugün Tekirdağ'da ev kiraları on beş yirmi binden başlıyor. E, asgari ücret ne kadar? Yani e, gençler işsizliği azalsa da ekonomik e, alım gücünün artmadığı için pek bir anlamı olmuyor benim için şahsen.
Evet, bu geçim sıkıntısını nasıl gözlemliyorsunuz orada da? Biliyorsunuz aslında e, sorulduğu zaman anketlerde Türkiye'nin bir numaralı sorunu diye hep ekonomi ve geçim sıkıntısı çıkıyor ama e, öyle gündemler yaşıyoruz ki bunu konuşmaya fırsat kalmıyor. Dün yeniden bir açlık sınırı açıklandı e, ki bunun aslında daha yüksek olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Resmi rakam olarak yirmi bin ama asgari ücretten fazla oldu açlık sınırı. Nasıl gözlemliyorsunuz geçim sıkıntısını Tekirdağ'da?
Şimdi Tekirdağ'da benim küçüklüğümden beri kullandığımız bir tabir var herkesten, eşimizden, dostumuzdan. Trakya'nın Paris'i. Tekirdağ çok pahalı bir şehir aslında. Yeme, içme, konaklama da eğitimde, sosyalde, sosyallikte pahalı bir şehir bence. Kendi içinde bile fark ediyor Trakya olarak söyleyeyim. Ben bu hafta, geçen hafta sonu partimizin Kırklareli Kongresi vardı. Kırklareli'ye gittik. Dönüşte de Kırklareli'nin bazı ilçelerine vardık. Orada da tabii ki e, yemek ihtiyacımız oldu. Bir lokantaya girdik ve çok şaşırdık. Bizim Tekirdağ'daki çoğu ilçemizden çok uygun fiyatlı ve daha kaliteli ürünler yedik.
Hmm.
Böyle bir e, Tekirdağ'da artık e, sanayinin burada olması, fazla nüfusun olması, sirkülasyon, işte evimi orası e, gelen bu kiracı tutmaz, başka kiracı gelir tutar düşüncesiyle mi bunları yapıyoruz? Ama bence burası Trakya'nın Paris'i. Ekonomik olarak pahalı bir şehir Tekirdağ. Yaşam olarak pahalı bir şehir.
Gençlerin o zaman kendilerine gelecek e, kurması orada daha zor. Ne düşünüyorsunuz e, göç eden beyinlerimiz için?
Şimdi ben hem o konuda bir şey söyleyeceğim hem Tekirdağ'ın sorunuyla ilgili söyleyeceğim.
Hı hı.
Tekirdağ biliyorsunuz Türkiye'de zaten bir dış göç problemimiz var. Sığınmacı problemimiz var. on üç milyon, hatta daha fazla rakamlara çıktığını biliyoruz.
Evet.
Tekirdağ'da şöyle bir sorun var. Tekirdağ e, düzensiz iç göç alan en yüksek illerden biridir.
Hı hı.
E, düzensiz alıyoruz ve Tekirdağ'ın kendi içinde de bu düzensiz alınan göçler Çerkezköy, Kapaklı, Çorlu, Ergene hattına gel- geliyor.
Hı hı.
İçlerinde de Çerkezköy en fazla göç alan ilçe.
Hı hı.
Çerkezköy e, kişi sayısına göre yüz ölçümü en düşük olan ilçe Tekirdağ'da. Ve ortalama her yıl on bin ile on beş bin e, vatandaşımızı ilçeye alıyoruz. Bu da Tekirdağ'da e, bir kere sosyal problemleri en başta getiriyor. Altyapı, ulaşım problemlerini zaten e, doğal olarak, yani bu kadar göç gelirse bunlar temel e, ihtiyaçlar olduğu için temel problemler olarak önümüze çıkıyor. E, bu Tekirdağ'ın planlamasında büyük bir sorun e, teşkil ediyor bence geleceğe dair. Bu kadar hızlı bir şekilde artarsa e, yani bir ikinci küçük bir İstanbul olur. İstanbul'da görüyoruz trafiğinden, e, hava kirliliğinden, nüfus yoğunluğundan bu sıkıntı oluyor. E, gelelim dış göce. E, ülkede e, bugün e, başımızdaki iktidar e, doktorlarımıza giderlerse gitsin diye cümleler kullanırken e, doktorlarımız gidiyor. E, biz Suriyeli doktorlar e, yerlerine görev alıyor. E, kendi e, kaliteli insanlarımızı yurt dışına göndermek zorunda kalıyoruz. Kaçıyorlar buradaki e, ekonomik şartlardan, sosyal şartların daha da kötüye gitmesinden. Onlar bir e, fırsat bulup kendilerine daha iyi bir yaşam kalitesine geçmek için yurt dışına göç ediyorlar. Beyin göçü ve kaliteli beyin göçü. Biz bize de kalitesiz beyinler geliyor. Öyle söyleyeyim.
Ee, kaç sığınmacı var? Tekirdağ'da da bu durumu gözlemliyor musunuz?
Şimdi biz bundan yaklaşık bir ay önce Tekirdağ İl Göç İdaresi'ne parti olarak, parti teşkilatı olarak ziyarette bulunduk ama resmi hesaplarımızda paylaşmadık.
Sayı artıyor mu?
Resmi bir kurum olduğu için, devlet kurumu olduğu için rica ettiler bizden. Bize yaklaşık rakam on iki bin civarı. Zaten Tekirdağ e, Suriyelileri direkt gönderilme noktası değilmiş. Tekirdağ alım yapmıyormuş. Tabii bu e, resmi rakam. Gayri resmi biz bunu kendi bazı ilçelerimize daha yoğun görüyoruz. Yine Çerkezköy diyeceğim. Çerkezköy'ün Kızılpınar Mahallesi, Ergene, e, Kapaklı ve Çorlu'da yoğunlukla Suriyeli, e, Afgan, Afganlar da var, Pakiller de var. Hatta bizim sosyal medyalarımızda milletvekilliği seçim döneminde Çerkezköy Kızılpınar ışıklarında bir fotoğraf bize geldi. Biz yayınladık. Yani Afganlar ellerinde e, aslında kılıç var. Kriket sopası diye yayınlandı bize. Kriket sopası olarak geri dönüş oldu. Aslında e, milli sporları kriket oldukları için e, doğal olarak kriket sopası her yere gidiyor Afganlar.
Nasıl etkiliyor ekonomik ve sosyal dokuyu sığınmacı sayısı?
Ya zaten bizim e, toplumumuzda e, dışarı çıkarken bir tedirgin oluyor. Kadınlarımız, çocuklarımız artık tedirgin olarak oluyor. E, yanımızdan geçenin e, bakıyoruz e, haline, tavrına e, kork, çekiniyor, uzaklaşıyoruz. Ben şunu çok yaşadım. Normal hayatta e, ilçe ilçe, ilçe gezerken araç kullanamam ama bir ilçede genelde yürümeyi seviyorum. E, hep beni durduran e, işte bu geri dönüşüm için arabalarıyla e, toplayanlar hep Suriyeli. E, yemek istiyor, para e, istiyor. Bunlar e, bizi şahsen beni tedirgin ediyor. E, korkmuyorum ama güzel bir şey, bir şey olduğunu söyle, e, düşünmüyorum. Bizim e, sosyo ekonomimizi, sosyo kültürümüzü aşağı çeken durumlar. E, Tekirdağ'da da diğer illere göre, özellikle Gaziantep, Hatay, İstanbul, Konya, o illere göre çok büyük bir etki olarak halk istemese de bunu yakında Genel Başkanım dediği gibi beş yıl sonra, on yıl sonra Orta Doğu'nun kapılarını Edirne'de göreceğiz. Eğer böyle devam ederse. Biz engellemenin taraftarıyız, mücadele ediyoruz bunun için.
Nasıl engelleyeceksiniz peki parti olarak?
İktidara geldiğimiz zaman e, zaten projelerimiz var.
Nedir çözüm?
on üç milyon sığınmacıyı e, biz insani bir şekilde göndermek istiyoruz. Öyle yani trenlere toplayalım, bunları koyalım, gönderelim değil. Bizi öyle lanse ediyorlar. Faşist diye lanse ediyorlar. Biz faşist değiliz. Biz e, Suriye ile Avrupa e, Birleşmiş Milletleri'nde topladığı, Genel Başkanım hep anlatıyor. E, bir e, ortak kararla, gözlemciyle, Suriye ile anlaşıp peyderpey bunları e, geldikleri yere, zaten kayıtlı olanlar belli, kayıtsız olanlar da var. Kayıtsız olanları zaten e, gönderme hakkımız var. Bunlar, yani bir kere şurada şunu söylemek istiyorum. Mülteci kelimesini kullanıyoruz. Mülteci değil. Sığınmacı, geçici koruma statüsünde olan e, kişiler bunlar. Ve bunları bizim gönderme hakkımız var. Öyle gönderemezsiniz. Yok e, şey e, kanunlar var, yok yasalar var, öyle bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin gelen bütün sığınmacı statüsündekilerin hepsini geri göndermeye hakkı var. İnsani bir şekilde biz parti olarak göndereceğiz. Projelerimiz hazır. E, bunları e, hepsiyle çalıştık. Uzman ekipler tarafından. Biz bekliyoruz.
İç göç de arttı dediniz. Çok ilginç, hem de pahalı dediniz aslında. Ee, burası Tekirdağ, Türkiye'nin Paris dediniz. İç göç de pahalı olmasına rağmen yine de tercih edilen bir şehir.
Tabii ki. E, çünkü fabrika daha çok dediğim gibi e, bu Tekirdağ'ı ben şöyle değerlendiriyorum. Tren yolunun altı, tren yolunun üstü ilçeler var. Yani e, Kapaklı, Çerkezköy, Çorlu, Ergene göçler buraya alıyor. Süleymanpaşa, Malkara, Hayrabolu, Muratlı, Şarköy'e de tatil bölgesi olduğu için oraya da bir göç var. Oralarda daha çok yerli halkın, bizim Trakyalı halkımızın e, tarım ve çiftçilikle kendine esnaf e, ilişkileriyle uğraştıkları yerler. Ama genel olarak buraya fabrika, e, iş, iş için e, fabrikada bir iş bulmak ama, amacıyla buraya geliyor. E, fabrikada işçi olarak çalışarak e, geçimini sağlamayı bir şekilde öğretiyorlar. İnsanlar da buraya geliyor ama daha kaliteli yaşam sürebilmek için işte kendi memleketinde tarım, çiftçilik, hayvancılık bu ülkede öldürüldüğü için hayvancılığı bırakıyor. Tekirdağ'a geliyor, İstanbul'a geliyor, Sakarya'ya geliyor, Bursa'ya geliyor. Fabrikada çalışmak için, ekmek için, aşı için, bir şekilde hayatını ida- idame ettirmek için.
E, Tekirdağ'da tarım ne durumda?
E, şu anda e, benim e, ailemde de çiftçilikle uğraşanlar var. E, açık ve net söyleyeyim, ekonomik olarak her geçen yıl zor, zor duruma doğru gidiyorlar. Yani iki tane traktör olanlar artık bire düştü. E, bazıları yerlerini atıyorum dönüm dönüm ekmemeye başladılar, bıraktılar. Yarısını ekiyorlar, yarısını ekmemeye başladılar. Bir de ikinci, üçüncü nesile aktarılamıyor bu meslek. Bir, bir nesil yapıyor, en fazla ikinci nesil, üçüncü nesil yapmıyor. E, eğitiminden dolayı ben bu, bunu yapacağım diyor, vazgeçiyor. Sürdürülebilir olmuyor.
Nedir öneriniz peki çiftçilerin, özellikle küçük çiftçilerin desteklenmesi adına, tarım alanlarının korunması adına?
Şimdi bir kere tek, büyükşehir yasasıyla e, biliyorsunuz köyler mahalle oldu, büyükşehire bağlandı. Tarım alanları bu şekilde korunmaktan daha çok açık saldırıya hale geldi. Özellikle köylerin e, alanları ve bunu da görüyoruz günümüzde bütün son, büyükşehir yasası çıkan illerden sonra. Küçük e, çiftçilerin en büyük çıktısı mazot. Mazot e, ülkemizde zaten aldı başını gidiyor ve son olarak yasayla da mazot kullanımını çiftçilerden mazot desteğini daha da azalttılar son çıkan yasayla da. E, bu mazot konusunda çiftçilere en başta yardım yapılması gerekiyor. Bir de ayrıyetten çıkan e, ürünler e, bir önceki senenin neredeyse fiyatına yakın. Yani e, Türkiye'deki enflasyon ENAG'a göre yüzde yüz elliler, yüzde iki yüzlere çıkıyor. Normal standarta geldiği zaman yüzde altmış çıkıyor. E, ürüne zaten yüzde altmış oranında oran zam mı yapılmıyor? E, çiftçi bu, buradan da mağdur. Güçlü çiftçi ne yapıyor? Ürününü bekletiyor. altı ay sonra, bir yıl sonra e, tüccara satıyor. Oradan en azından bir noktada kendini döndürmeye çalışıyor. Ama ufak çiftçi bu şekilde bunun şartı yok. Çünkü borçlanarak yapıyor. Onu bir şekilde paraya döndürmesi gerekiyor. E, ufak bir karla da, yani çok büyük bir kar da yapmıyor. Maliyetini kurtarsın yeter diyor. Maliyetini bile kurtarmadan satanları biliyorum ben. Yeter ki o anki günümü kurtarayım diye. Böyle satıp yoluna devam ediyorlar. Ama bu nereye kadar devam eder? Bu ekonomik krizde bir sonraki sene çoğu misal çiftçi sayımız zaten e, A K P iktidarı gelmeden önce çok yüksekti. Şu anda çok düşük. Bölgede de çok düşmeye çalışacak. Her sene peyderpey düşecek maalesef.
Artan nüfusun, Tekirdağ'da artan nüfusun getirdiği sorunlardan biri de altyapı sorunları dediniz. Neler yaşanıyor?
Mesela Çerkezköy'de devamlı su kesintisi var. <laughs> Direkt niye biliyorum? Çerkezköy'de yaşıyorum. Çerkezköy Çorlu hattında yaşıyorum. Çok iyi biliyorum. Burada nüfus yoğunluğu çok fazla. Su e, bağlantıları, boruları, tesisatı diyeyim eski. Yeni e, devamlı bunu yenilemeye çalışıyorlar. Bir yerde bir patlak oluyor. Bazı bazı günler yirmi dört saat, kırk sekiz saat Çerkezköy halkı susuz kalıyor. E, bu konuda işi, Türkiye'deki temel sorun biliyor musunuz nedir? İşi bilene işi verilmiyor. Hep işi bilmeyenler işi yapıyor. Asfaltı e, sokaktaki e, müteahhitlik belgesini almış herhangi bir insan asfalt dökebiliyor, biliyor. Kaldırımı o yapabiliyor. Sonra Türkiye'de belediyeler e, değiştikçe iki yılda bir, üç yılda bir kaldırımlar değişiyor. Ve e, halkın parası buralara e, ister istemez fazlasıyla akıtılıyor.
Peki tüm bu sorunları göz önünde bulundurarak Zafer Partisi'nin nasıl bir belediyecilik anlayışı olacak? Nasıl bir fark yaratacak?
Öncelikle Zafer Partisi'nin ben e, kendi adıma konuş, konuşursam liyakat. Liyakat çok önemli. E, liyakat e, insanların bir işi yaparken ne kadar iyi yapabileceğini te, e, belirler. Biz e, atıyorum imar müdürünü bu işten anlamayan biri, birini sadece farklı bir amacı gelen birisini oraya oturttuğumuzda e, çevre şehircilikte ilçe bazında, Tekirdağ bazında mahvederiz Tekirdağ'ı. Bu işleri bilenlerle, eğitimli akademisyenler ve vatanını, milletini, toprağını e, seven insanlar. Biz eskiden e, ortaokulda devletin malın sıraya bir çizgi attığımızda bizim öğretmenimiz bizi uyarırdı. Senden sonraki de bunu kullanacak. Bu devletin, milletin malı. Bunu koruyacaksın. Kendi malın gibi koruyacaksın ki senden sonraki de bundan yararlansın. Benden sonraki sizin çocuğunuz, benim çocuğum veya dostumuzun, eşimizin çocuğu, Türk çocuğu yani. Biz kendi malımızı, mülkümüzü, öz sermayemizi e, kendi malımız gibi koruyacağız. Aslında zaten kendi malımız. Atalarımızdan bize aktarılmış bir mal, mülk, e, bunu korumamız gerekiyor. Bu bilinçteki insanlarla bir kere öncelikle e, göreve geleceğiz biz. Bizim parti mensuplarımız hep bu bilinçte. Vatan malını koruma temel amacımız bu bizim.
Evet Fatih Bey, sevgili izleyenler, biz yayına girmeden önce Fatih Bey'le kısa bir sohbet yaptık. Gündemin ne kadar hızlı değiştiğine dair, sıcak gündemin ne kadar hızlı değiştiğine dair, Yeni Doğan çetesinin artık neredeyse hiç konuşulmadığı, kimsenin gündeme getirmediği, o kadar hızlı ki halbuki daha çok yeni, halbuki hiç unutmamamız gereken bir konu olduğuna dair hemfikir olduk. E, Reyap Hastanesi'nin bir şubesi de Tekirdağ'da olduğundan dolayı Fatih Bey'le özellikle bu konuyu açmak istedik. E, Fatih Bey, oradaki hastane kapandı mı?
Evet, kapandı. Ruhsatı iptal oldu.
Hı hı.
Şu anda kapalı.
Hı hı. Çok yoğun oluyor muydu o hastane?
on sekiz yaşında, evet.
Daha önce böyle şikayetler olmuş mu?
Daha önce böyle bir şikayetler biz e, herhangi bir yerde duymadık. Ama bu hastane çok popüler bir hastaneydi.
Hı.
Donanımıyla olsun. Hatta açık ve net söyleyeyim. Ben kendi çocuğumu bu hastanedeki bir çocuk doktoruna götürüyordum.
Hı.
E, annemi fizik tedaviye bu hastaneye götürüyordum. Çünkü robotik tedavi var. Bu bölgede robotik, te- robotik tedavi bulmak çok zordu. E, biz böyle bir olayın olduktan sonra zaten şok olduk. E, zaten e, devlet bu olayı başlatan doktor P K K'lı. İçeriden çıkıyor, e, diplomasını alıyor, tekrar işe başlıyor. E, bu Türk çocuklarına bir soykırım yapıyorlar. Tapelerde de çıktı bu. E, bu şu anda bu gündemden düşmemesi gerekiyor. Bunun e, sonuna kadar gidilmesi gerekiyor. Ya, geçen gün okudum. on yıl önce de on tane bebeği kör ettiği ortaya çıktı. Bir tek bizim genel başkanımız mı Türk halkının dertleriyle dertleniyor? Diğer genel başkanlar bir tane bölücü P K K sempatizanı, belediye başkanı içeri alın diye bütün ülkeye ayağa kaldıracaklar. Ama Yeni Doğan çetesi Türk bebeklerini öldürüyor. Ülkede ayağa kalkan kimse yok. Bir tek bizim genel başkanımız ve Zafer Parti te- Partisi teşkilatları ayağa kalkıyor. Bizim genel başkanımız e, Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün önüne gidiyor, açıklama yapıyor. Ne hikmetse hiçbir ana akım medyada bunu göstermiyor. Yani bugün etkili muhalefeti bir tek Zafer Partisi yapıyor. Türk halkının gerçek sorunlarını gündeme getirerek ve dertlenerek ve bunlara çözüm arayarak ve çözüm sunarak yapıyor. Diğerleri ise farklı şeyler. Birisi çıkıyor oradan hain bölücü başını meclise çağırıyor. Diğeri hepimizin renkleri farklı, bayrakları farklı diye açıklama yapıyor. Bu ülkede tek bayrak var, tek millet var, tek cumhuriyet var. Türk bayrağı, Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti. Ya biz bunu neden devamlı tartışmak zorunda kalıyoruz ki? Yani bu bilinen bir şey. Biz bunu tartışmamamız gerekiyor. Biz bunu tartışmak zorunda ya da insanların artık bunu gündeme getirmemesi gerekiyor.
Halk nezdinde bu tartışmalar nasıl karşılık buldu sizce? Siz Tekirdağ'dasınız, hep orada halkla birlikte oluyorsunuz. Ne gözlemlediniz?
Zafer Partisi zaten kurulduğu günden beri sığınmacı politikasıyla gündeme gelip yukarı doğru ivme kazanmış bir partiydi. Bu, bu tepkilerden sonra biz parti olarak açık ve net söyleyeyim, Tekirdağ'da bir haftada bu olaylardan sonra yaklaşık dört yüz yeni üye aldık. Ee, online üyelik, üye başvuru sistemimiz çöktü yani, öyle söyleyeyim. Daha fazla alacaktık. Daha fazla girişi alamadık. Öyle söyleyeyim. Zafer Partisi Tekirdağ'da yükseliyor. Ee, halktan zaten halk halkın gerçek gündemi bir kere ekonomi, ee, hukuk, adaletsizlik, liyakat, sağlık so, sağlık sistemindeki sorun, eğitim sistemindeki sorun, e, yeni doğan çetesi bence çok önemli bir e, gündeme gelmesi gerekiyor. Bence ana akım medyada her gün e, gündeme gelmesi gerekiyor. Biz sağlıktaki susurluk davası olarak e, tweetimiz var bizim.
Peki Fatih Bey, çok teşekkür ediyoruz. Tekirdağ anlattınız, sorunlarını anlattınız, görüşlerinizi paylaştınız, gündeme dair yorumlarınızı paylaştınız bizimle. Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Son bir cümle e, söyleyebilir miyim?
Tabii ki, buyurun.
Biz Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi bir partiyiz. Tekirdağ'daki tüm vatanseverlere sesleniyorum. Gelin vatanımızı, ailemizi Atatürk'ün izinde savunalım. Ümit Özdağ'ın yanında da Zafer Partisi teşkilatlarında bu görevi icra edelim. Gelin hep birlikte savunalım diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Sevgili izleyenler, yayınımız sona erdi. Bir dahaki canlı yayında görüşmek dileğiyle.